Bir balık okyanusta olduğunu haberi var mı? Çünkü doğdu doğalı orada değil mi? Bir gün geliyor ve balıkçı tutuyor onu. Okyanustan çıkartıyor ve kumsala atıyor. Şimdi balık okyanusu fark ediyor değil mi artık? Şimdi tekrar o okyanusa bırakılsa ne hisseder? Hani devamlı diyoruz ya, o zihin, o bilinçaltı dediğimiz şey, o çevremiz, o sevdiğin kişi, o peşine düştüğün şeyler. Asıl var olan senden seni aldılar. Bir şeyin hasretini çekiyorsun artık. Kendimin farkında olmak istiyorum. Artık rahat etmek istiyorum. Kendi hayatımı yaşamak istiyorum. İstediğim gibi yaşamak istiyorum. Ben olarak yaşamak istiyorum.
Halil Ata Bıçakçı'yla 3 günde bilinçaltının gücünü ve sırlarını keşfedeceğin harika bir ritüel. Arzularının, korkularının, tanımlayamadığın duygularının kayıtlı olduğu bu gizemli kara kutuyu keşfetmek istiyorsan, buzdağının görünmeyen kısmında saklı olan gerçek benliğinle tanışarak mucizevi bir dönüşüme şahit olmak istiyorsan, canlı olarak gerçekleştireceğimiz yayınımıza sen de davetlisin.
Sevgiyle kalın güzel dostlarım. Hatta aşk ile, hatta tutku ile.